Arkadaşlar bugün sizlerle güzel bir hediye kutusu yapacağız ve içine de hediyeler yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler: kalem, kalemin ucu veya kalem tıraş, boya kalemleri, makas, silgi, şöyle ve uhu yani pirit. Evet arkadaşlar, İlk önce artı şeklinde şöyle artı şeklinde bir şekil çizeceğiz. Aynı uzunlukta olmalarına dikkat ederek. Ben şeklimi yani çiziyorum ve kesiyorum. Siz de benimle birlikte yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben kağıdıma şu şekilde işaretler koydum. Ama şu, fark ettiyseniz şu iki kenara koyduğum işaretler dibe değil biraz daha ortaya doğruydu. Çünkü bu kağıt dikdörtgen olduğu için öyle yapsaydım kenarları eşit olmazdı. O yüzden ben şu şekilde yaptım. Şimdi bunları kesip şeklimizi, artı şeklimizi oluşturacağız. Makasımı alıyorum. Evet. Birinci parçamızı attık. Arkadaşlar böyle yapa yapa artı şeklimizi oluşturuyoruz. Arkadaşlar ben artı şeklimi oluşturdum. Şu şekilde oldu. Şimdi artı şeklimi boya kalemlerimle güzelce süsleyeceğim ve benim süslemem böyle oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gökkuşağı renklerini yaptım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. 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 Burada da kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Gökkuşağı renginde çok güzel bir şekil oluşturdum. Şimdi bir sonraki aşamada ne yapacağımızı biliyorsunuzdur.
Böyle yapıp birleştireceğiz. Hani karemizi oluşturmak için kestiğimiz şu artı kalan parçalar var ya, işte şimdi onları kullanacağız. Bunlardan dört tane vardı. Dördünü alıyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Buradan kestiğimiz parçaları aldım. Şimdi bir sonraki aşama çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini böyle böyle tutup şu aralarındaki boşluğa yapıştırıp sabitleyeceğiz. Birincisini yapıyorum. İyice ne izleyin. Uhumu açıyorum. Evet. Bunun bir tarafına uhumu güzelce yaydıra yaydıra sürdüm. Şimdi bunu böyle şu şekilde yaptığım artıya artının bir tane karesine yarısını yapıştırıyorum. Sonra şöyle yapıp diğer yarısını da hemen yanında olan kareye yapıştırıyorum. Bakın oldu. Bunu sabitledik. Şimdi diğerlerini de aynı işlemi yaparak kutumuzu oluşturuyoruz. Arkadaşlar söylediğim gibi yaptık ve kutum bitti. Tabii daha birkaç aşama daha var. O birkaç aşamaların çoğu yapacağım sürprize ait. Ama bir tane aşaması da buna kapak yapmamız lazım. Kapak olmadan direkt verirsek içindeki sürprizi görür ve sürpriz olmaz. Şimdi arkadaşlar buna ee, şu kağıtlarımızdan bir tane parça keseceğiz. Üstündeki kareye eşit olsun diye işaretleyip bir tane parça kesiyoruz. Arkadaşlar bunun altı ve üstü eşit olduğu için ben kağıdın altını diğer kağıdın üstüne koyuyorum ve kalemimle bunu böyle işaretleyip kesiyorum. Şuraya bir nokta, yani çizgi. Şuraya da bir çizgi. Şuraya da bir çizgi koydum. Kareyi oluşturdum. Şimdi buradan Olduğu yerden kareyi kesiyorum. Birazcık dikdörtgen gibi oldu ama yine de işimizi görür. Evet. Böyle koyacağız. Böyle koymak için arkasını yapmamız gerekiyor. Birazını arkaya yapıştırmamız gerekiyor. Aslında bu kareyi, yani bu dikdörtgeni biraz daha uzun kesseydik daha iyi olacaktı. Çünkü arka tarafa yapıştıracağız ya. O yüzden buna böyle bir iki parmak kalınlığında eşit uzunlukta bir tane daha dikdörtgen kesip yapıştırmamız gerekiyor. Kullandığımız kağıdı kullanarak yapabiliriz. Şöyle şu boyutlarda filan. Evet arkadaşlar, bu dikdörtgeni kesiyoruz. Evet. Şimdi az önce kestiğimiz kareyle bu kestiğimiz minik dikdörtgeni yapıştırıyoruz. Evet. Yapıştırma işlemimiz tamamlandı. Şimdi bunu sağlamlaştırmak için şöyle kıvırıyoruz. Ve tırnağımızla oraya sabitliyoruz. Evet, bakın oldu. Böyle koyup kutumuzun kapağını yapabiliriz. Şimdi istediğiniz bir tane kenara yapıştırabilirsiniz. Benim yapıştırdığım kenar ise bu. Bu kenara yapıştırdım, bakın oldu. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yapıştırdık yapıştırmasın ama direkten açılıyor değil mi? Buraya bir tane kilit yapmamız lazım. Ben küçüklüğümden beri kilit yapmayı çok seviyorum. Çünkü çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar diğer kağıdımızdan şöyle şu şekilde bir dikdörtgen kesmemiz gerekiyor.
Ben dikdörtgenimi kestim. Arkadaşlar, makasımızla bunu ikiye bölmemiz lazım. Yani ikiye bölmek yerine böyle biraz daha az bir kısmını şöyle alıyoruz. Tekrar alıyoruz bunun aynısından. Evet, iki tane ufak parça kestik. Arkadaşlar, şimdi bu parçalardan birini şöyle yuvarlak haline getireceğiz. Şu şekilde yapıştıracağız. Ben yapıştırıyorum. Bakın yapıştırdım. Şimdi şu tarafıyla şu ortaya bir yere, daha doğrusu şöyle başa yapıştıracağız. Kutumuzun başına bu yuvarlağı. Sonunda kilidin çok güzel olduğunu anlayacaksınız. Evet. Böyle şuraya yapıştırıyoruz. Yuvarlağımızı yaptık. Peki yaptık yapmasını diğer kestiğimiz parça ne işe yarayacak diye düşünüyorsunuz değil mi? O parçayı da şu kapağın şu üstüne yapıştırmamız lazım. Kilidimiz bitiyor. Kilidimizi bağlamayı da göstereceğim. Şu üst yerine yapıştıracağız. Yapıştırmak için ilk önce buna yapıştırıcı sürmemiz lazım ve yapıştırdım. Arkadaşlar kilidimiz hazır. Kilidimizi anlamışsınızdır herhalde. Şu yuvarlaktan sokuyoruz ve şuradan tekrar bağlayıp kilidimizi yapıyoruz. Bakın kilidimi yaptım. Şimdi arkadaşlar kutumuz hazır oldu. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Evet. Şimdi kutumuza ufak bir hediye yapacağız. Hediyelerinizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben de hediyemi yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar ben bir tane zarf yapacağım. İçine bir kağıt koyup oraya duygularımı anlatan bir yazı yazacağım ya da bir şiir yazacağım. Onu kutumun içine koyacağım zarfımı. Sonra başka süsler de yapacağım. İlk başta zarfımı yapmaya başlayayım. Zarfım çok büyük olmayacak, ufak olacak. Şöyle şurayı şu kadar kıvırıyorum.
Üçgen şekline getirdim gördüğünüz gibi kağıdın ufak bir kısmını. Şimdi şuradan kesiyorum. Evet arkadaşlar, üçgenimi açıyorum ve bir kare elde ettim görüyorum. Şimdi şu köşeleri tam orta noktasına getirene kadar şöyle kıvırıyoruz. Tüm köşeleri. Ben üç köşeyi kıvırdım. Bu köşeyi kıvırınca zarfım bitecek. Şimdi şu yeri yapıştırıcı yardımıyla yapıştırıp zarfımı tamamlamış olacağım. Evet arkadaşlar, zarfımı yaptım. Şunu da üstüne kapattığımda zarfımı kapatmış olacağım. Kutumun içine, yani kenarına ve en altına koyacağım. Şimdi ben boş bir küçük bir kağıt bulup oraya yazımı yazıp duygularımı anlatacağım. Bunu hangi kişiye yaptığınıza göre değişir. Ben bunu sevdiğim bir insana yapacağım ama kim olduğunu söyleme, söylemeyeceğim yani yazacağım yazıda. Arkadaşlar şöyle ufak bir kağıt kesiyorum. Çok da ufak değil. Yazıma göre değişecek. Ben yazımı yazacağım. Nerede biterse oradan keseceğim. Bakın şöyle uzun bir kağıt yaptım. Böyle yazmaya başlayacağım. Mesela diyelim ki şurada bitti. Buradan keseceğim. Arkadaşlar ben yazımı şimdi yazıyorum. Herkes istediği şekilde yazı yazabilir. İsterseniz siz de benim yazdığım yazıyı yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben şöyle bir yazı yazdım. Seni çok seviyorum. Seni her gördüğümde kelebekler uçuşuyor kalbimde. İyi ki varsın benim güzel annem, güzel kokulu gülüm yazdım. Bence güzel oldu. Ben beğendim yazımı. Şimdi boya kalemlerimle bu kağıdımı süsleyeceğim. Kırmızıyı alalım. Şuraya kalp yapayım.
Buraya da yapayım. Buraya da yapıyorum ve kağıdımın kalan kısmını da makasımla kesiyorum. Evet arkadaşlar, şurayı yine sabitleyeyim. Evet. Şimdi bu kağıdımı katlıyorum. Ve zarfımın içine atıyorum. Şu zarfımın şu yerine de bir tane kalp çizeyim. Evet. Şimdi bunu yaptığım kutunun içine koyuyorum. Evet arkadaşlar, ben zarfımı yaptım, kutumu yaptım. Şimdi içine ufak bir sürpriz hazırlayacağım. Yapımını göstermeyeceğim. Herkes istediğini yapabilir. Ben sonunda sürprizim bittiğinde size hepsini göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım ben. Şimdi bunu da ikiye katlayıp kutumun içine koyuyorum. Evet. Ben bir tane daha sürpriz yapacağım. Onu da göstereyim şimdi. Arkadaşlar ben bir tane daha zarf yaptım ve içine de şöyle güzel pembe kalpli bir toka koyuyorum. Anneme veriyorum bunu. Koydum. Kapağını kapatalım. Aslında arkadaşlar toka birazcık fazla tombiş geldi bu zarfın içine. Şunu bir çıkarayım, zarfı düzelteyim.
Tamam. Evet. Zarfım oldu. Şimdi bunu içine koyuyorum ve kutuyu anneme götürüyorum. İnşallah beğenir. Siz de annenizin yüzündeki mutlu gülümsemeyi ve tebessümü görmek istiyorsanız mutlaka bu videoyu baştan sona kadar izleyin ve bu sürprizleri yapın. İnanın anneniz çok mutlu olur. Bunu ablanız varsa ablanıza, abiniz varsa abinize, kız kardeşiniz varsa ona, erkek kardeşiniz varsa ona, babanıza ya da benim gibi annenize yapabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olabilir ve tüm videolarımı beğenip yoruma açık olanlara yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize sevgi dolusu kucaklar atıyorum. Yani daha doğrusu kucak dolusu sevgiler atıyorum ve görüşürüz diyorum. Görüşürüz.